Canlarım selam, hepiniz hoş geldiniz. Sizlere çok güzel bir haberim var. Diyorsunuz ki hocam biz konulara çalışıyoruz. Soru bankası çözüyoruz. Yani konuyu güzel bir şekilde öğreniyoruz. Ama araya birkaç ay girdikten sonra biz bazı bilgileri unutuyoruz. Arkadaşlar bu son derece normal. Çünkü T Y T çalışıyorsunuz, T Y T'yi bitiriyorsunuz. A Y T çalışmaya devam ediyorsunuz. Yeni bilgiler öğrendiğiniz için önceden öğrendiğiniz bazı bilgiler unutuluyor. Bu son derece normal. Ama bizim ne yapmamız lazım bu noktada? Tekrar çalışmaları yapmamız lazım. Yani A Y T konularında eksiklerimizi kapatırken T Y T'den de tekrar çalışmaları yapmamız lazım. Tekrar çalışmalarından en güzeli de nedir arkadaşlar? Deneme çözmektir. Şimdi denemeler ikiye ayrılıyor. Branş denemeleri ve genel denemeler. Branş denemelerinin amacı, hedefi farklıdır. Genel denemelerin amacı, hedefi farklıdır. Şimdi canlar, branş denemelerinde sizleri en kolay sorudan tutun da en zor soruya kadar sizleri karşılaştırmaya çalışıyoruz. Yani konuyla ilgili ne kadar kazanım varsa hepsiyle ilgili soruyu senin karşına çıkartmaya çalışıyoruz ki bir eksiğin varsa o ortaya çıksın. Branş denemelerinin hedefi budur. Ama genel denemelerde hedef biraz daha farklı. Genel denemeler sınava yakın zorlukta sorulardan oluşur. Yani denemede gereksiz kolay diyebileceğimiz soru ya da gereksiz kasıntı zor diyebileceğimiz soru olmaz. Çünkü adı üzerinde zaten bu genel deneme. Yani bir nevi sınavın provasını yapmaya çalışıyoruz. Dolayısıyla süre önemli. Çünkü sınavda süre diye bir gerçek var. Genel denemelerde hedeflerden bir tanesi süredir. Diğeri sınava yakın zorlukta sorulardan oluşan bir denemeyle seni karşılaştırmaktır. Yani gereksiz kolay ya da gereksiz zor sorular olmaz. Sınav ayarında sorular olur. Hedefler bu ikisidir. Ana hedefler. Genel deneme noktasında K R Akademi'nin çıkarmış olduğu beşli T Y T frekans denemelerinin fizik çözümlerini ben yapacağım. Gerçekten kadro müthiş arkadaşlar. Şöyle sizlere yaklaştırayım. Hani diğer branşları hangi hocalarınızın çözeceğini şöyle yakından sizlere göstereyim. Adeta Şampiyonlar Ligi arkadaşlar. Çok değerli öğretmenlerimle bir araya geldik ve bu denemenin çözümlerini sizlere yapacağız. Şimdi K R Akademi'nin denemesinin soru kalitesinden bahsetmeye gerek olduğunu düşünmüyorum arkadaşlar. Çok kaliteli, çok güzel sorular var. Yani sınav zorluğunda, sınav benzerinde sorular var diyelim. Yani böyle çok kasıntı zor sorular yok. Aşırı kolay diyebileceğimiz böyle saniyesinde çözülecek kadar çok basit sorular da yok. Sınav ayarında güzel bir deneme olmuş. Bu denemenin fizik çözümlerini sizlere ben yapacağım. Arkadaşlar benim genel olarak tarzımı biliyorsunuz. Ben şöyle bakıyorum olaya. Bir öğrencim dalgalarla ilgili bir soruyu çözemediyse ben o öğrencime sadece o soruyu çözmem. Çünkü o soruyu çözememesinin altında yatan bazı eksikler vardır. Yani hangi kazanımları bilmediği için bu soruyu çözemiyor. Bunun düşüncesiyle ben o soruyu çözerim. Benim genel olarak böyle bir tarzım var. Yani normalde mesela sekiz soruluk yedi soruluk bir deneme yani on beş dakikada falan biter. Ama benim on beş dakikada bitmez arkadaşlar. otuz dakikada biter, kırk dakikada biter. Çünkü Ben her soruda şu düşünceyle çözüyorum. Diyorum ki dalgalarla ilgili bu soruyu yanlış yaptıysa demek ki dalganın hızı neye bağlı bunu bilmiyor. Frekansı neye bağlı bunu bilmiyor. Dalga boyu neye bağlı bunu bilmiyor. Ben onları tekrar ediyorum ediyorum. Sonrasında soruyu çözüyorum. Hatta bazen şöyle yapıyorum. Soruyu okuyorum ya. Soruyu okurken önemli bir yere geldiğimde duruyorum. Orada ne demek istediğini ayrıntılı bir şekilde anlatıyorum. Yani bu cümleden yola çıkarak şunu şunu söylemek istiyor diye sizlere söylüyorum. Sonrasında soruya devam ediyorum. Yani soruyu çözmeden bir şeyler anlatıyorum. Sonra sorunun çözümüne başlıyorum. Soruyu detaylı ayrıntılı bir şekilde dediğim gibi zamana takılmadan, yok üç dakika yok beş dakika önemli değil benim için. on beş dakikada sürse benim için önemli olan şu. Sen o soruyu yanlış yaptın. Senin o konuda bir eksiğin var ve ben bunu kapatmam gerekiyor. Arkadaşlar benim olaya bakış açım budur. Dolayısıyla bu denemedeki soruları detaylı bir şekilde söylediğim şekilde sizlere çözeceğim. Hatta çözdüm arkadaşlar, hazır şu anda videoları. Zamanı gelince yüklemeye başlayacağım. K R Akademi'nin beşli T Y T frekans denemeleri. Ha, nereden ulaşabilirsiniz? Videonun açıklama kısmına denemenin linkini de bırakırım arkadaşlar. Ha, sizlerden ricam şudur. Gerçekten kendinize süre vererek, hatta sınav süresinin bir yirmi dakika otuz dakika aşağı süresini vererek denemeye girmenizi öneriyorum. Çünkü gerçek denemede stres diye bir şey vardır arkadaşlar. Yani gerçek denemeyi odanızda olmayacaksınız ya da dershanenin kütüphanesinde olmayacaksınız. Çok daha ciddi bir ortamda, çok daha ciddi bir böyle ne olduğunu bilmediğiniz bir gözetmen eşliğinde çözeceksiniz. Mesela benim sınavımda gözetmen psikopatın tekiydi arkadaşlar. Yani ben böyle bir şey hayatımda görmedim. Sınav yüz seksen dakikaydı. O zamanlar e, yani saat <laughs> o zamanlar saat yoktu falan diyormuşum. Saat vardı arkadaşlar. Saat getirmek yasak da değildi. Yani kolunda saatinle sınava giriyordun. Dolayısıyla da sınav süresini biz saatimizden zaten bakabiliyorduk. Bizim psikopat arkadaşlar ne yaptı biliyor musunuz? Sınav başlamadan o tebeşirle tahtaya kocaman bir daire çizdi. Ve ses çıkıyor bayağı bir yani. Sonrasında bu daireyi böyle ikiye böldü, dörde böldü, böyle böyle dairenin içerisinde tam on sekiz tane dilim oluşturdu. Ve her on dakika geçtiğinde geldi o dilimlerden bir tanesini doldurdu arkadaşlar. Böyle taradı. Ve biz bir tanemiz diyemedik ki ya hocam ses oluyor, rahatsız oluyoruz, yapmayın diyemedik. Çünkü o zamanlar bizleri öyle bir pıstırmışlardı ki yani böyle kitapçığın üzerinde e, sınavının iptal olması için bir tane kutucuk var. Eğer gözetmen o kutucuğu işaretlerse sınav iptal oluyor. Yani böyle bir şey var mı? Ya ben o kadar emek vereceğim ve sen keyfinden oraya bir işaret koyarak sınavımı iptal edeceksin. Bunun korkusuyla biz hiç sesimizi de çıkartmıyoruz arkadaşlar. Dolayısıyla bu psikopat dediğim gibi Taradı, taradı, taradı. Her on dakikada bir taradı. Her on dakikada bir taradı. Ve ben biyolojiye geldiğimde şöyle kocaman bir taranmış alan gördüm. Yani dairenin büyük bir kısmı taranmıştı, çok küçük bir kısmı kalmıştı. Yani görsel olarak ben olumsuz bir şekilde etkilendim arkadaşlar. Normalde saatim var, kaç dakika olduğunu biliyorum ama görsel olarak orada olumsuz etkilendim. Yani sınavda gerçek gözetmenlerle karşılaşacaksınız arkadaşlar ve bunların bazıları normal olmuyor. O yüzden sizlerin bu sınava böyle daha yakın bir şekilde girmenizi istiyorum. Sınav süresi verin kendinize. İşte tuvalete gitmek yasak. Ne bileyim kalemi, sınav kalemi gibi odun kalemini alacaksın. Sınav ayarında bu denemeleri yapacaksın. Yani deneme bitti. Şimdi denemede bildiklerini zaten çözdün. Onlar zaten senin bildiklerindi. Bak, bilmediklerin sana katacak. O yüzden denemenin analizi son derece önemli arkadaşlar. Hangi soruyu yanlış yaptın? Onu güzel bir şekilde öğrenmen gerekiyor. Ha, arka arkaya bir sürü denemede sen, örnek veriyorum, sıvıların kaldırma kuvvetiyle ilgili hep yanlış yapıyorsun. O zaman sana soru çözümü de yetmez. Gideceksin sıvıların kaldırma kuvvetiyle ilgili ne yapacaksın? Konu tekrarı yapacaksın. Tamam. Bu şekilde sorular bittikten sonra yapacağın analizler inanılmaz derecede önemli. Hatta yaptığın yanlışları denemenin üzerinden kes abi ya, ne olacak, bunu çeyizine götürecek halin yok yani. Kes abi hangi soruyu yanlış yaptıysan, bunları biriktir bir yerde. Sonra sınava üç beş gün kala, on gün kala aç bu yanlışlarını bir daha bak. Ben bunu yanlış yapmıştım, niye yanlış yapmıştım, neyi bilmiyordum falan. Bunları böyle güzel bir şekilde tekrar et. Analizini yap. O şekilde denemeler sana on numara katkı yapacaktır. Bu denemenin arkadaşlar aynı şekilde A Y T'si de çıkacak. Arkadaşlar A Y T'sini de çözeceğim sizlere. Beşli A Y T denemesi de gelecek. Yine detaylı çözeceğim sizlere. Şimdi gençler bir de sizlere şöyle bir müjde vereyim. Kendi denemelerim için uğraşıyorum. Çok çaba sarf ediyorum. Ben de yine fizik adına hem T Y T hem A Y T adına branş denemeleri çıkartacağım arkadaşlar bu sene. Yetiştirmeye çalışıyorum ama benim bir prensibim var arkadaşlar. Eğer deneme benim içime sinecek kadar güzel olursa, böyle arkasında durarak göğsümü gere gere arkadaşlar denememiz çıktı, hepinize hayırlı olsun diyebileceğim gün o deneme çıkacak. Yani eğer istediğim düzeyde olmazsa, bir şekilde böyle güzel yetiştiremezsem o deneme çıkmayacak. Emin olabilirsiniz. Ha, çıktığında da çok güzel bir deneme olduğuna emin olabilirsiniz arkadaşlar. Bunun da müjdesini sizlere vermiş olayım. Evet, ne diyoruz? Frekans denemelerinin çözümlerinde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Seviliyorsunuz. Hoşça kalın.